Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı turuna Manisa'dan kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımda Ali Bey var. Ee, kendileri e, bu bölgede zeytinyağı alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Tabii ki de işin e, püf noktalarını, burada neler yapıyoruz, işin detaylarını e, kendilerinden dinleyeceğiz. O zaman röportajımıza başlayalım, hep birlikte izliyoruz. Hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Bizler de bizleri ağırladığınız ve bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz Ali Bey. Tabii ki de buradaki işlemlerinizden, neler yaptığınızdan bahsetmek için sabırsızlanıyorum. Ama öncesinde biraz da sizleri tanımak istiyorum. Ne kadar zamandır bu sektördeyiz ve bu sektöre giriş serüveniniz nasıl başladı?
Eee, aşağı yukarı on beş yıldır e, bu işle meşgulüm. E, benim mesleğim makine. E, ama aileden gelen bir tarım background'umuz var. E, ben çiftlikte büyüdüm. Babamın çiftliğinde büyüdüm. Dolayısıyla e, tarımla çok yakından alakadarım. E, çok on beş sene önce bu Arbequina fidan e, ile tanıştığım zaman e, bunun endüstriyel bir ürün olduğunu gördüm. E, Türkiye'nin de buna ihtiyacı olduğunu, yoktu çünkü ben getirdim Türkiye'ye bunu. E, İspanya'dan e, anaçlarını getirerek başladım e, buraya, burada. E, bunun e, neticesinde e, fidan e, üretip, dikip, bahçeler kurup, e, arkasından da gelen ürünü değerlendirmeye kalktığınız zaman Hermus çıktı ortaya. Hermus, Gediz'in antik ismidir. Oradan aldık. Burası Gediz Ovası. E, dolayısıyla e, e, kaliteli yağ üretimi için burada e, aşağı yukarı on iki sene oldu. on iki senedir uğraşıyoruz. E, şu anda geldiğimiz nokta dünya yedincisiyiz. Şampiyonlar Ligi'nde, zeytinyağda dünya yedincisiyiz. Bu da bize gurur veriyor. Köprübaşı'nın, Türkiye'nin gururuyuz.
Evet.
E, ve öyle olmaya devam ediyoruz. Buraya kadar çıkmak çok zordu. Burada kalmak daha da zor ama inatla kalacağız burada.
Evet.
Aslında, e, başka bir, e, markadan doğan bir marka, ben buna diyebilirim aslında. Hani kapı kapıyı açmış gibi olmuş biraz.
Evet, evet,
E, ama, e, burada da, e, gerçekten çok güzel başarılar elde etmişiz ki tartışmaya kesinlikle kapalı. E, bir yedinciliğimiz, e, burada mevcut.
evet.
Türkiye'yi de aslında bir nevi temsil ediyoruz. O yüzden bence başarı ya da işte işler vesaire bunları tamamen tartışmaya kapatıyorum. E, çünkü belli mecralarda kendimizi ispatlamış ve kanıtlamış bir firmayız diyebilirim. E, şimdi büyük bir tesisteyiz. E, dışarıda biz de gelirken gördük. Yoğun bir çalışma var şu anda hala dışarıda. E, biraz ürünlerinizden bahsetmenizi isteyeceğim. Zeytinyağı dediğimiz şey aslında bu, e, son dönemlerde çok tartışmaya açık bir konu. İşte hakiki midir, değil midir, nasıl anlarız vesaire vesaire. E, sizlerin ürünlerini biraz dinlemek istiyorum.
Tabii ki. Ee, pri- e, zeytinyağı aslında birkaç çeşittir. Ee, e, premium zeytinyağı, yüksek kaliteli zeytinyağı e, veyahut da e, e, rafine zeytinyağı, yani ısıl işlem görmüş zeytinyağı gibi çeşitli zeytinyağlar vardır. E, biz burada en kaliteli yağ yapmaya e, karar verdik ve yapıyoruz da. E, bunun zeytinyağının özelliği e, sadece asit e, düşüklüğünden kaynaklanmıyor. Aroması, e, yakıcılığı, acılığı, bunun bir denge içerisinde olması gerekiyor. Biz buradan dünyadaki her yere, e, New York, Londra, Los Angeles, e, e, İtalya gibi e, ülkelere e, yağlarımızı gönderiyoruz ve oradaki yarışmalara katılıyoruz. Oradaki aldığımız altın madalyalar ve madalyalar ile puanımızı yükseltiyoruz. Her aldığımız madalya veyahut da işte oradan gelen bize ödüller bize puan getiriyor. Bu puan da bizi Şampiyonlar Ligi'nde, yani E V O World Ranking denen kategoride yükseltiyor. Bu da tabii ne demek? Kusursuz bir zeytinyağı üretiyoruz demek. Kusursuz zeytinyağı üretmek çok zor bir konu. Neden zor? Çünkü baştan beri e, alınan, e, bahçeden alınan ürün hiç kusursuz bir şekilde işleme sokulup e, alındıktan sonra da e, depolanması, şişelenmesine kadar e, hiçbir hatanın yapılmaması lazım. Bu arada bir hata yaptığınız takdirde o partiyi atmanız gerekiyor. Yani kullanamazsınız o partiyi. Evet, yani başka e, bizim kullandığımız alanda kullanamazsınız. Dolayısıyla e, Amerika, Güney Kore, E, e, Almanya, Norveç, İsveç gibi firmalara ihracat yapıyoruz. Ve bu özellikle Güney Kore ve Amerika e, çok hassaslar. Paletlerine kadar sertifika istiyorlar bizden. Ve bunu, bunu sağlamak e, son derecede hassasiyet istiyor. Zeytinyağında biz kendi zeytinyağımızda, kendi bahçelerimizden aldığımız zeytinyağda beş yüz yirmi tane kalıntı arıyoruz. Ve sıfır olması lazım. Sıfır olmayan bahçelerden ürün de almıyoruz. O ürünü bırakıyoruz. Dolayısıyla bu kadar hassas e, e, bir şekilde takip ettiğimiz e, Hermus'u buraya getirdik.
Aslında sizler anlatırken o, e, anlatmış olduğunuz aşamalar şöyle bir gözümüzün önünden geçiyor ki gerçekten, e, büyük bir titizlik var ortada çalışırken, e, gerek ihracatlarınızda olsun gerek üretiminizde olsun ki zaten kendi bahçelerimiz dediniz. Birazdan da tesisimizi ben izleyenlerimize çok daha detaylı göstereceğim. Sizler bunları anlatırken onlar da hem de görmüş olacaklar. E, peki şu anda, e, çalışmış olduğumuz biraz da kadromuzdan bahsedelim. Kaç kişilik bir kadroyla firmamız hizmet vermekte?
Şu anda e, üç tane ziraat mühendisi arkadaşımız çalışıyor. E, üç dört tane teknik eleman çalışıyor. E,
Ama zannedersem sizler de böyle bizzat işin başındasınız, ayrılmıyorsunuz.
Evet, her zaman e, bu zeytinyağını, yani premium zeytinyağını, Hermus zeytinyağını yapmak hakikaten bir know-how. E, ben bunu saklamıyorum. Buradaki köprü başındaki e, benle beraber bahçe kurmuş arkadaşlara seve seve gösteriyorum. Hiçbir gizli saklı bir şey yok. E, ama biraz kalite anlayışa dayanıyor neticede. E, yani o proses anındaki yapılan en ufak bir hata e, kusur yaratıyor. Biz kusursuz yağ yapmayı hedefliyoruz ve öyle yapıyoruz. E, kusur e, olduğu zaman zaten yarışmada yani madalya veyahut da ödül alamıyor.
Ödül almış bir yağ kusursuz bir yağdır. Bizim diğer bir özelliğimiz de şu, e, kapasitemiz çok yüksek. Yüksek kapasitede kaliteyi korumak zordur. E, hani diyelim ki yani küçük bir yemek yaparsınız, çok güzel olur ama aynı yemeği büyük yaptığınız zaman o lezzeti veremezsiniz.
Biraz tutturmak biraz zor oluyor.
Biz onu veriyoruz.
Peki hani ortalama bir miktar verecek olursanız?
E, ben şöyle söyleyeyim, yani benim uzmanlık alanım e, e, yüksek kalitede, e, yüksek kapasitede yüksek kalite yapmak. Yani bu e, çok kolay bir şey değil. Bu bir know-how, bu bir bilgi. E, bu bilgiyi de biz taşıyoruz sadece. Ayrıca diğer bir konuda Hermus'la ilgili söylemem gerekiyor. Biz zeytinyağı tüccarı değiliz. Biz e, kendi bahçelerimizden alıyoruz, yapıyoruz, üretiyoruz zeytini, zeytinyağını ve ürünümüz bittiği zaman da yok satıyoruz. Ve genellikle bugüne kadar Mart ayında, Nisan ayında bitiyordu. Arkadaşlar biliyor. Ee, bu sene galiba Mayıs ayına kadar, e, çünkü kapasitemiz artıyor. Ee, geçen sene e, ilk başladığımız zaman, öyle söyleyeyim, beş tonla başladık. Bundan on sene önce. Ee, bir İspanyol danışmanım var, Victor Manuel Perez. Aynı zamanda Amerika'da danışmanım, e, e, Godfather of Olive Oil derler ona Amerika'da. Paul Watson kendisi. Dostumdur aynı zamanda. Ailecek de görüşürüz. Ee, bana onlar çok yardımcı oldular. Bugüne kadar da hala daha oluyorlar. Ee, onlar vasıtasıyla yapmış olduğumuz e, ilk yağ bugüne kadar geldi. Ve bugün e, aşağı yukarı doksan bin şişe civarındayız. E, hedefimiz bir milyon şişe. Ben bu zeytinyağını dünyadaki herkese yedirtmek istiyorum. Hah, bu yağdır. İşte zeytinyağı böyle olurmuş dedirtmek istiyorum.
Peki son olarak böyle röportajı da yavaş yavaş sonlandırırken bir web sitesi olabilir ya da bir sosyal mecra olabilir.
Tabii.
Sizlerden bir ulaşım adresi istiyorum.
E, hermus nokta com nokta tr.
Web sitemizi inceleyebilirler. Zannedersem orada ürünleriniz de muhakkak ki vardır. İçerikleriyle alakalı belki bilgiler de veriyorsunuzdur.
Her şey var. Evet.
O zaman zaten web sitesinin adını duyduk. Web sitesini çok daha yakından ve detaylı bir şekilde inceleyebiliriz. Programımıza katıldığınız için ve bu değerli bilgileri benimle paylaştığınız için teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim e, alakanız için.
Eklemek istediğiniz son birkaç not varsa onları alıp röportajımızı sonlandıralım ve artık tesisimizi izleyenlerimize gösterelim.
Evet var. Ben Türkiye'deki herkesin kaliteli yağ yemesini istiyorum.
Kaliteden şaşmasınlar. Herkese işte zeytinyağı buymuş ya da biz bu zamana kadar ne yemişiz dedirteceğiz. Zaten şu anda bunu planlıyoruz ve hedefliyoruz. Bunlar için çalışmalar da devam ediyor. O zaman biz röportajımızın sonuna gelelim ve sizleri bu güzel tesisle baş başa bırakayım. Burayı çok daha detaylı görün. Ama tabii ki de iletişime geçmek ya da bilgi almak için de web sitelerine sizleri davet ediyoruz. Bunları zaten sizler için bırakacağız. Programımız kaldığı yerden Manisa'da yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.